Şimdi size ülkeleri sayacağım. Ülke ismini söylediğimde aklınıza o ülkeden takımları ve ligin kalitelerini, o kulüplerin yaptığı yatırımları getirin. Avusturya, İskoçya, Rusya, Ukrayna, Sırbistan, Belçika, İsviçre, Hırvatistan, Yunanistan, Kıbrıs Rum Kesimi, Çek Cumhuriyeti, Türkiye. Hırvatistan, Yunanistan, Kıbrıs Rum Kesimi, Çek Cumhuriyeti. Biz bunların hepsinin gerisindeyiz. Son 5 senede aldığımız puanlarla. En büyük biziz. O kadar yatırım yapıyoruz, önümüzü kesiyorlar. En büyük biziz. Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final neden olmasın? Grup aşamasını geçebiliriz. UEFA'da çeyrek final, yarı final niye olmasın? Bir daha söyleyeyim mi size? En büyük başkanlar. Hırvatistan, Yunanistan, Kıbrıs Rum Kesimi, Kıbrıs Rum Kesimi, Çek Cumhuriyeti. Ağırlıklı olarak dört büyük kulübümüzle temsil ettiğimiz ülkenin UEFA'da düştüğü sıranın sebebini bulun kardeşim. Şampiyonlar Ligi maçı oynuyoruz. Beşiktaş'ta ilk 11'imizden 4 tane futbolcu tedavi için Türkiye'de. Adamlar 2016'dan beri, 2017'den beri Şampiyonlar Ligi'nde ikinci defa 4 gol atıyorlar. İkisi de bize. Maçın 82. dakikasında ekrana bakıyoruz. Koşu mesafesi. Adamlar ununu elemiş, eleğini asmış. Maç bitsin diye oyalanıyorlar temposuz memposuz. Onlar 97 kilometre koşmuş. Biz 94. Maç bitiyor. Teknik direktör Hatay maçında verilmeyen nizami olduğunu düşündüğü golü konuşuyor. En büyük biziz. Sonra Kıbrıs Rum kesimi bize yukarıdan bakıyor. Galatasaray Hollanda temsilcisinden 2 maçta 7 gol yiyerek eleniyor Şampiyonlar Ligi elemesinde. Fenerbahçe yönetimi saçma sapan icraatlarına devam ediyor. 4-5 sene önce bu ülkeden kovulmuş, çalışmadığı için kovulmuş teknik direktörü buraya getiriyor. Yunanistan temsilcisi Olympiakos'tan evinde 3 gol yiyor. 6 milyon euro bonservis ödediği, 2,5 milyon euro maaş verdiği ve aman gitsin orada oynasın bize kontenjan açılsın diye gönderdiği Samatta'dan gol yiyor. Parasını da veriyor. Hoca çıkıyor diyor ki bizim seviyemiz bu. Antwerp çok iyi takım.
19.sunuz birader. Başkanlar size sesleniyorum. Ey Türkiye Futbol Federasyonu sana da sesleniyorum. 19. Ne masal anlatıyorsunuz? Hakemler üzerimize oyunlar oynuyor. Bu oyunu bozmalıyız. Gelin birlik olalım. Adamların özellikle Şampiyonlar Ligi'nde kadro kalitesi senden iyi. Adamlar senden çok koşuyorlar. Adamlar duran top savunmasını da, hücumunu da, her şeyi senden iyi yapıyorlar. Hep hakemler yüzünden. Üzerimize oynayan ayak. Çekin gidin bir Türk futbolunun yakasından düşün ya. Hakem konuşuyoruz bize. Hatay Spor maçı bitti. Hakem konuşmaya başladık. Sporting Lisbon maçı bitti. Hakem konuşuyoruz. Trabzonspor, Beşiktaş Trabzonspor maçı bitecek. Hakem konuşacağız biz. 10. haftalarda teknik direktörler değiştirmeler falan filan. Üzerimizde oyunlar oynanıyor. Başkanın senin holigan gibi maç seyrediyor. Rıdvan'ın yaptığı net penaltı, ya böyle kolay penaltı verilir mi diyen insanlar var. Bak ne güzel kim de yapmıştı, bak haklı çıktık diyen insanlar var. Pozisyon seyrediyoruz hala. Ya niye bu hatayı yapıyoruz? Sırta şarj yapılmaz, şiddetli şarj yapılmaz diye konuşulmuyor. Hatta doğru kırmızı kartın ardından havalanında megafonla, taraftarla buluşuluyor. Yürüyüş yapalım, hakkımızı koruyalım diye. Kimse oyun konuşmuyor ulan. Ne güzel oyun oldu. Beşiktaş Galatasaray maçı bitmiş. Hepsi alayı hakem konuşur mu ya? Şu pas ne güzeldi, şu vuruş ne güzeldi, bu kurtarış ne güzeldi. Bizim büyük başkanlar hakemler yüzünden bu halde olduğumuzu söylüyorlar. Vallahi de billahi de hakemlerin kalitesi yöneticilerin kalitesinin üstünde. Onların ortalaması kadar bile değil. Hakemlerden bile kötü yöneticilerimiz var bizim. Her yerde. Adam diyor ki silahım olsa hakemi vururdum. 11 gün hak mahrumiyeti cezası veriyorlar. Başkan diyor ki 15 puanımızı çaldılar ama bana ceza vermeyin. Hiç ceza çıkmıyor. Ya biz futbol konuşmuyoruz. 15 yaşındaki çocukların ligi yok. Yarışmıyorlar. Bir tane başkan da ağzını açıp gık demiyor. Yabancı sınırı serbest olsun. Birader ne iş yaparsın çocuk yetiştirmeyeceksen? Ne iş yaparsın? Niye başkan oldun? 19. Bunu hazmedebilen otursun kenarda. Kim üstümüzde? Çek Cumhuriyeti Ligi. Adamlar ikiye bölündü. Bizim üstümüzdeler. Kıbrıs Rum Kesimi Ligi.
Konya'dan küçüktür yüz ölçümü. O ligden çıkan takımların son 5 yılda elde ettiği puan ortalamaları en büyük olan Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan, Trabzon'dan kazandığımız puanların ortalamasından yüksek. Lan ne masal anlatıyorsunuz? Niye teknik direktörünüze mazeret buluyorsunuz? Niye oyuncunuza mazeret buluyorsunuz? Niye iyi oyun peşinde değilsiniz? Niye iyi oynadık, kaybettik? Ama iyi oynadık. İyi, iyi, iyi sonuç getir. Hayır, bizim için önemli olan 3 puan. Al sana 3 puan. Kulüp basın sözcüsü çıkıyor. Rakibimizi tebrik ederiz diyor. Hakemler hata yaptı. Var hata yaptı ama rakibimizi tebrik ederiz diyor. Ertesi gün futbolla olan ilişkisinin ne olduğunu bilmediğim ama centilmenlikle hiçbir alakası olmadığını bildiğim yönetici öyle saçma şey mi olur, haksız kazandılar diyor. Tabii basın sözcüsü olarak seçilen adam aleyhlerine yapılan hataları bilmiyor. Çünkü taraftarın gazını almak lazım. Cumhurbaşkanı para versin, bakan para versin, vergi affı olsun, taraftar forma alsın, bilet alsın. Siz de hakem kovalayın. Yazıklar olsun. Gazeteci bırakmadınız memlekette. Muhabirleri bir de sosyal medya yoluyla eziyorsunuz. Muhabirlerin görevi kulüpte aksayan işleri haber vermek çıktı, olmaktan çıktı. Yönetim sözcülüğüne dönüştü. Kulüpte acayip hiçbir şey olmuyor ama hakkımız yendi. Ya takımın yarısı sakatlanıyor. Yarısı, yarısı. Utanacaklarına, yüzleri kızaracağına bu kadar sakatımız var ama biz lideriz diye seviniyorlar. Ya birader niye biz sakatlanıyoruz demiyorlar. Hakem öyle yaptı, hakem böyle yaptı. Üzerimize oyunlar oynanıyor. Ya gidin PlayStation mı oynayacaksınız, ne yapacaksınız onu yapın ya. Kaldı mı bilmiyorum ama ne olur sportmen, analiz yeteneği olan, sabırlı olan, barışçı adamlar gelsin. Ne anlatıyorsunuz siz ya? Hakem üzerinden açıklıyorsunuz. Kıbrıs Rum kesimi bizim üstümüzde. Ne anlatıyorsunuz?